Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aile efradının, ehli beytinin ve bütün sahabe efendilerimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inşallah Al-i İmran suresinin otuzuncu ayetinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Yeşil Hoca yeşil kalemle başlasın. Vira Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme tecidü kullu. Bakınız buraya kadar hiçbir harfi çeker uzatma yok. O zaman uzatmıyoruz. Bazı kardeşlerimiz makam yapacağım diye yevme tecidü böyle makam yapmaya çalışıyorlar. Doğru değil, yanlış. Yevme tecidü kullu. Kef harfini biraz geriden çıkarıyoruz. K. K değil de K. Kullu nefsimme. Tenvin veya nun sakinden sonra mim harfi gelince idgam me'al gunne olur. Me'al gunne özelliği şudur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Nefsimme. Nefsimme tuttum. Daha sonra mimi bir el uzattım. Meddi tabi yaptım. Me amilet. Aynı çıkaralım. Amilet min hayrin. Nun sakinden sonra h harfi gelince ne olur? Izhar harfleri. Kaç taneydi? Altı taneydi. Elif, H, H, Ayn, Gayn, H. Tenvin veya nun sakinden sonra bu altı harf gelince tutmuyoruz. Bu altı harften başka harf gelince tutuyoruz. Min hayrin. H, H, H harfini çıkaralım. H, H. Min hayrim muhdara. Yine iki eseden sonra, tenvinden sonra yine mim harfi geldi. Ne olur? İdgamı ma'al ne olur? Tenvin veya nun sakinden sonra hangi harfler gelince idgam ma'al ne olur? Hemen onu bir gösterelim.
Tenvin veya nun sakinden sonra ye, mim, nun, vav harfleri yemnü diye özetlemişler. Bu harfler gelince harf birbirine katılır ve tutulur. İdgam ma'al gunne. Ye, mim, nun, vav. Bu harfleri tutuyoruz. İdgam bila gunnede ise yine tenvin ve nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelirse tutmuyoruz. Yine harfleri birbirine katıyoruz ama tutmuyoruz. İdgam ma'al gunnede tutuyoruz. Bila gunnede tutmuyoruz. Hayrin iki eseden sonra biz bunu tenvin diyoruz. İki eseden sonra mim harfi gelmiş. Tutalım ve harfi birbirine katalım. Hayrim mü. Hayrim muhdara. Dat harfi kalın harflerdendir. Va. İki üstünlerde çekerek durulur. İnce harflerde e diye çekilir. Kalın harflerde a diye çekilir. Mühdara. Evet. Cim durağın özelliğini neydi? Cim durağı. Durmak daha evla idi. Durmak daha evla. Yani durmamız daha uygun. Ama geçebiliriz de. Üzerinde üç nokta var. Üç noktalar kısa aralıklarla gelir. Bakınız burada var bir üç nokta. Üç noktaların özelliği şudur. Birincisini durur ise ikincisini durmayacağız. Eğer ikincisini duracak ise birincisini durmayacağız. Bu üç noktanın böyle bir özelliği var. Min hayrim muhdara. Biz burada durduk. Ve me. Vav harfini çıkarırken dudağımızı ısırmıyoruz. V demiyoruz Türkçedeki gibi. Ve. Dudaklarımız ileriden gelecek. Ve. Ve me. Amilet. Uzatmıyoruz. Amilet. Min. Nun sakinden sonra veya tenvinden sonra mutlaka bir tecvid kuralı oluyor. Değerli öğrenciler. Nun sakinden sonra hangi harf geldi? Sin harfi geldi. Altı harften birisi gelmedi. O zaman ihfa yapacağız. Min, min, genizden gelen bir ses ile gunne ile tutuyoruz. Min diye dilimizi dudağımızı pardon dilimizi damağımızı yapıştırmıyoruz. Min diye. Min biraz boşluk bırakıyoruz. Min, min, su, in. Su in meddi muttasıl olur. Sini çeken hangi harf çekiyor? Vav harfi çekiyor. Harekesi olmayan vav uzatma harfi. Sü diye uzatıyor. Ancak karşısına gelmiş hemze gelmiş. Sebebi met diyoruz biz buna. Hemze geldiği için sin harfini dört elif miktar uzatıyoruz. Harfi metten vav, sebebi metten hemze geldiği için dört elif uzatılır. Meddi muttasıldır diye özetlenir.
Sü'in uzattık. Bu cim durağında veya bu üç noktada durmuyoruz, geçiyoruz. O zaman iki eseden sonra ne geldi? T geldi. Ki T, F, kef, dura, kef harfleri çok gelir. Geldikleri zaman da ne yapıyoruz? İhfa yapıyoruz. İhfa neydi? Gunneli olarak tutuyoruz harfi. Şöyle ki sü in tevettü in tevettü. Niçin tuttuk? Bu T harfi geldiği için tuttuk. İn tevettü lev enne. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince tutulur. Misil ma'alunedir. Enne beynehe. He met tabi niye uzatıyor? Elif. Harfi metten elif gelmiş. Sebebi metten hemze gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Beynehe. Bu kadar. Ve beynehu emeden. Hü zamiri uzatılır. Niçin? Hü zamirinden önceki harfin harekesi varsa uzatılır. Hangi harf gelmiş? Nun harfi var. Harekesi var mı? Var. Üstün. Esre de olabilirdi, ötre de olabilirdi. H zamirinden önce böyle harekeli bir harf gelince H zamiri uzatılır. Beynehu diye uzattık. Harf metten vav var. Gizli vav var. Sebebi metten hemze gelmiş karşısına. Hemze geldiği için, uzun hemze geldiği için dört elif uzatıyoruz. Meddi munfasıldır. Beynehu ayrı bir kelime, emeden ayrı bir kelime. Kelimeler uzun elif ile, uzun hemze ile başlarlar. Bundan dolayı ne diyoruz? Ayrı ayrı kelimelerde vaki olduğu için meddi munfasıldır. Meddi munfasıl, meddi caizdir. Ramazanlarda hocalar mukabele okurken hızlı okuduklarında dört elif uzatmazlar. Bir elif okuyup geçerler. Niye böyle okudu, yanlış okudu diye düşünmeyin. Tecvid kuralını öyle uyguladıkları için. Biz yavaş okuduğumuz için dört elif uzatalım. Ve beynehu emedem ba'ide dembe. Tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelince ne olur? Harfi iklab olur. Harf birbirine katılır ve mim diye tutulur. Emedem, bakın mim çıkıyor. Emedem ba'ide. Durduğumuz zaman tığ duran durmak daha evladır. Geçilebilir de durmak daha uygundur. Durduğumuz zaman da iki üstünlerde E diye çekilir. Ba'ide.
B harfine haksızlık olmasın. Onu gösterelim. Harfi iklap B'dir. Sadece bir harfi vardır. Tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelince iklap olur. Harf birbirine katılır ama mim diye tutulur. Örnek: Emedem ba'ide ve yuhazzirukumullahu. Peltek zel harfi var. Ve yuhazziru. Ru kalın okuduk. Ra, ru olur. Kümullahu. Allah lafzını kalın okuduk. Niçin? Kendinden önceki harfin harekesi ötüre. Kümü. Bakın burayı ü, ü okudu, okudum. Ama Allah lafzını kalın okuyorum. Ve yuhazzirukumullahu nefsehu. Hü zamanı uzattık. Niçin? Kendinden önceki harfin harekesi var. Uzatıyoruz. Nefsehu. Ama durursak ne yapıyoruz? Uzatmıyoruz. Tığ durağı var. Nefseh diye durduk. Nefseh. Ama geçer isek nefsehu vallahu vallahu ve Allah lafzını kalın okuduk yine. Vav'un üstünlüğü olduğu için vallahu ra üfün ra ü. Ü'yü uzatıyoruz burada. Niçin? Altını met yazdığı için. Met demek uzat demek. Ne kadar? Bir elif miktarı. Bir elif miktarı ne kadardı? Bir parmak kaldırılıp indirince kadar geçen zaman. Ü, ra, ü, ra, ü, füm, bi. Yine iki öteden sonra geldi? B harfi geldi. Ne oldu? Tek harf. İklap. Ra, ü, füm, bil, ibad. Füm, bil, ibad. Ayet son olduğu için dört elif uzattık. Medde arız yaptık. Dalın üzerinde durduğumuz için de galgala yaptık. Gösterelim. Bil ibad. Ayın durağı en kuvvetli duraklardan duraktır. Bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. Genelde ayet sonlarında olur. Gul. Gaf kalın. Kul değil. O Türkçe'de. Gaf harfi kalın çıkar. Gu. Gul. İn küntüm. İn diye tuttum. Niçin? Nun sakinden sonra kef harfi çok gelir dedim. Nun sakinden sonra T harfi çok gelir dedim. İhfa yapıyoruz. Gunneli olarak tutuyoruz. İn, in, küntüm.
Kul in kuntum tuhibbune tuhibbü met tabi B harfini çeken vav var. Bir elif. Tuhibbünallâhe. Allah lafzını kalın okudum çünkü kendinden önceki harfin harekesi üstün ve ötür olunca kalın okunur. H zamirini uzatmıyoruz. H zamiri kendinden önce uzatan bir harf var ise H zamiri uzatılmaz. Lem uzattığı için H zamiri uzatılmaz. Tuhibbünallâhe fettebi'uni fettebi'u met tabi ni met tabi. Aynı çeken uzatma harflerinden vav var. Nunu uzatan uzatma harflerinden y var. Vav, u, ü diye uzatır. Y, i, ı diye uzatır. Fettebi'uni yuhbibe yuhbibe ne yaptım burada? Galgale yaptım. B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Yuhbibe kümullahu. Kümü ince ama Allah lafzını kalın okuyoruz. Kümullahu. Çünkü kendi harfin harekesi ötre. Ve yağfir lekum. Yağ, gayn kalın harflerden ama yumuşaktır. Ve yağ ve yağfir, fir ince okudum. Niçin ra'yı ince okuyorum bakınız. Fir demiyorum. Fir çünkü ra'nın hükmü şudur. Ra sakin olduğu zaman ra'dan önceki harfe bakılır. Esre ise ra ince okunur. Üstün ve ötüre ise ra kalın okunur. Burada esre geldiği için ince okuyalım. Ve yağfir lekum zünûbekum zü peltek z. Kambur olunca peltek z oluyor. Zü zünûbekum t duran durduk. Vallahu vallahu la met tabi. Bir harf uzatıyoruz. Vallahu gafurur rahim. Ga gafurur rurra. Tenvin veya nun sakinden sonra ra harfi gelince ne olurdu? Lam ve ra harfleri gelince idgamı bilagu ne olur? Harf birbirine katılır ve tutulmaz. Bilagu ne tutulmaz. Gafurur rahim. Gafurur rahim. Him. Medde arızdır. Ayet son olduğu için dört elif uzatılarak duruyoruz. Rahim. Vallahu gafurur rahim. Kul edi'ullâhe E di E di T çeken Y var. Meddi tabi. Ullâhe aynı çıkaralım. Ullâhe ayn. Edi'ullâhe. Allah lafzını kan okuduk çünkü kendinden önceki harfin harekesi ötre. Ullâhe ver rasül. Verra. Şedde geldiği zaman veya ra şemsi harflerden olduğu için elif lam takısı okunmaz. Ver rasül. Cim duran durmak daha evladır. Duralım. Ver rasül. Kaç elif çektim? Dört elif. Uzatmalarda durduğum zaman dört elif uzatılır. Medde arız yapılır. Ver rasül. Ama üç elifli hızlı okuşlarda bunu düşürebilirsiniz. Biz yavaş okuduğumuz için kuralları söylüyoruz. Fe in te. Nun sakinden sonra t gelince ne olur? İhfa olur. Gunneli olarak tutulur. Fe in tevellev fe innallâhe. Nunun üzerine şedde geldi. Mislin malikune tutuyoruz. Fe innallâhe. Allah lafzını kalın okuduk. Önceki harf üstün olduğu için. La met tabi. La yuhibbül kafirin. Yuhibbül kafirin. K met tabi. Kafirin. Ayet sonu mettarız. İnne. Mislin malugune tutuyoruz. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince ne yapıyorduk? Tutuyor idik. İnne. İnnallâhe. Bakınız. Ne diyoruz ama Allah lafzını A diye okuyoruz. İnnallâhes. Evet. Satın cezm olduğu için hes. H ince H ama sat kalın. Hes. Da F. T kalın da F ince. F harfini dört elif uzatıyoruz. Niçin? F harfini uzatan elif var. Harfi metten. Sebebi metten karşısına gelmiş. Hemze gelmiş. Demek ki uzatma harfinin karşısına hemze, elif gelince uzatıyoruz. İnnallâhe has dafe Adem'e. İnnallâhe has dafe Adem'e. Ahmet tabi. Adem'e. Türkçe'de bu Adem de geçiyor. Adem diyoruz. Bakın Türk, Arapçada Adem. Evet. Türkçe ile hiçbir zaman karşılaştırmayalım.
Ve Nuhan, nu ve nu havve. Tenvin ve nun sakinden sonra vav gelince ne oluyordu? İdgam meal ne oluyordu? Harfi birbirine katıyoruz ve tutuyoruz. Ve nu hav ve ele. Hav ve ele. E met tabi ve ele. İbe galgale. B harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. İbe rahime. Ra met tabi bir elif. Hi met tabi bir elif. İb rahime ve ele ele im im ayın esre i i imrane ra'yı çıkaralım, biraz bastıralım. Ve ele imrane ra met tabi. Ne var üzerinde? Uzatma çeker var. Bir elif uzatıyoruz. Meti tabi. Tabi met. Sevmet gelmediği için, karşısına hemze gelmediği için bir elif uzatıyoruz. Ve ele imrane alel alemin. Alel ayın çıkaralım. Alel alemin. Ayet son olduğu için dört elif uzatarak duruyoruz. Lam elif durağı var burada. Ayet sonlarında lam elif durağı gelse bile ayet son olduğu için durabiliyoruz. Lam eliften durma demek ne zaman? Ayetin içinde bir lam elif durağı varsa o zaman durmuyoruz. Ama ayet sonunda durabiliyoruz. Teşekkür ederim. Rabbim okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim en güzel şekilde Kur'an-ı Kerim okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin. Peygamberimiz gibi yaşayan bir Kur'an olmayı nasip eylesin. Hazreti Ayşe annemiz gelmişler uzak diyarlardan. Ya Ayşe, peygamberin ahlakı nasıldı diye soruyorlar. Nasıl bir insandı diyorlar. Ayşe annemiz diyor ki, siz Kur'an okumuyor, okumuyor musunuz? Okuyoruz diyorlar. İşte peygamber yaşayan bir Kur'an idi. Bakınız, onun ahlakı Kur'an ahlakıydı. Bizim gibi işimize gelen ayetleri yaşayıp işimize gelmeyenleri yapmaması yapmıyor Peygamber Efendimiz. Kur'an ne diyor? Onları yaşamış. Rabbim bizlere de yaşamayı nasip eylesin inşallah. Ahirette de sevgili Peygamber Efendimiz'e komşu olmayı nasip eylesin. Amin. İnşallah. Bir şair öyle diyor. Kulaklarımız doldu, gözlerimiz aç. Ne demek? Herkes diyor. Peygamberimiz böyle dedi, Allah böyle dedi. Herkes dedi dedi diyor. Kulaklarımız doldu, gözlerimiz aç. Peygamberimizin dediklerini, Allah'ın dediklerini yaşayan insanlar lazım. Allah bizleri, bizleri yaşamayı nasip eylesin inşallah. Evet, fazla uzattım, kusura bakmayın kıymetli dostlar. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.